Ben Güler İsmailoğlu Ege ve işte 26 Şubat 2023'ten kalanlar. Gazeteci Murat Ağırel'in Kızılay'ın Ahbap'a çadır sattığı haberi gündeme bomba gibi düştü. Konuyla ilgili gün boyunca karşılıklı açıklamalar yapıldı. Haluk Levent'in kurucusu olduğu Ahbap Derneği 46 milyon liraya Kızılay'dan çadır aldığı iddiasını doğrularken Kızılay yetkilileri de bu alışverişin afetzedelerin barınma ihtiyacının bir an önce çözülmesi için yapıldığını, çadır üretiminin devamını sağlamak amacıyla da ham madde bedelinin kabul edildiğini bildirdi. Olay hem siyaset dünyasında hem sosyal medyada büyük infiale yol açtı. CHP Genel Başkanı Kılıçdaroğlu da Cumhurbaşkanı Erdoğan'a "Sen ne diyordun?" diye seslenerek ona ait bir videoyu paylaştı.
Terbiyesiz terbiyesizliğini bırakmaz. İşte çıkmış bir tanesi, Kızılay nerede diyor. Ne çadırını ne yemeğini görmedik diyor. Ve ahlaksız, ve namussuz, ve adi.
Kahramanmaraş merkezli depremlerde hayatını kaybedenlerin sayısı resmi açıklamaya göre 44.374'e yükseldi. Afet bölgesinde yıkılan ya da imara aykırı değişiklik yapıldığı saptanan binalarla ilgili soruşturmalarda tutuklananların sayısı 188 oldu. Büyük depremlerden etkilenen Adana'da eğitim ve öğretime başlama tarihi 13 Mart'a ertelendi. CHP Meclis Grubu Cumhurbaşkanlığı seçimi için karar alma konusunda Genel Başkan Kemal Kılıçdaroğlu'nu yetkilendirdi. Karar oy birliğiyle alındı. Azerbaycan'da Hocalı katliamı kurbanları anılıyor. Azerbaycanlılar Ermenilerin 26 Şubat 1992'de Hocalı'da katlettiği 613 kişiyi anmak için bugün Bakü'deki Ana Feryadı anıtına akın etti. Türkiye Büyük Millet Meclisi Salı günü mesaiye başlayacak. Kahramanmaraş merkezli depremler nedeniyle çalışmalarına bir süre ara veren Meclis Genel Kurulu bu hafta emeklilikte yaşa takılanlarla ilgili teklifin yasalaşması ve depremlerle ilgili araştırma komisyonu kurulması için mesai yapacak. Futbolun efsane isimlerinden Ziya Şengül vefat etti. Fenerbahçe'nin unutulmaz kaptanı ve A Milli Futbol takımının efsane isimlerinden Ziya Şengül 79 yaşında hayata veda etti.
Kısa ve doğru haber için POL• Haber'i takip edin.